Hattı müdafaa yok, sathı müdafaa var. Sürgün halinde gelin vereli zinalar orada Ali var. Koordinatların nef rengi lojistik getireyim. Yaran derin yaran benim yanımdakiler narence. Ahmedinejad gibi azat ettim size. Her bir halim öğretiydi ta derin kanıt size. Terkin hasbi halindeyim, rapimi en üste astım. Ben pes ettim gayri ağır bastı hayat kavgası. Rabbim elime mermi bağış eyledi. Yaktı Ali Zülfikarıyla asılca çıyanın yüzüne kılıç biledi. Sen hayvansın Rahman seni hayvan eyledi. Göğsün nefes boğumu Taksim ile açtım kilidi. Tütünlü bir akşam karanlık bozmuş diyeti. Pıhtılaşan hayat pıhtılaşan kanıma denk canıma minnet cenk yarışır ölüm aşık perde tozlu öfkem aralı yelken yaralı rotan oralı kotan doldu yallah. Tütünlü bir akşam yanık tenli verse takıldı dilime. Özgürce yanan ağladıkça yağan iki kelime. Attığım çiçekler bir bir düştü elime. Lanet cumbalı evin kalın duvarlarından aslan renge. Köle cahil, köle ruhumun sikinden aciz töre kabil. Zehir tohumun içimden vaiz. Tütünlü akşam tütünde tükenmelere haiz. Seni bütün bütün yoktan içimde var ettim.
Maskara olmak çocukluğuna bayağı eğlenceli. Şu adam tek başına be, birazcık şefkat verin. Bulunduğum sahnede her mesafe tek kişilik bir hayal bile kurdurmadınız, kırdınız be şevkim. Fuat Ergin şarkıları kulağıma derman, mantığıma fayda olur geçmişe bir dakika dalmak. Bayağı bir yol kat ederim dönüm için her şeye inan artık herkes çok değişti, korkum hayli artar. Yaş 17, her şey zora bağlar ama ne olursa olsun sisteme kobay olmam, kolay olmam tabi dertlere kalkan olmak, anlatan da yok ahali kolay boka batmak. Bir ömür geçer, yenisi gelir anında. Yakın gördüğün insanla biraz yardımlaş, kenetlen, bir bütün ol. Çünkü üçüncü bir zorluğu emin ol ki her bünye kaldırmaz.